Deniz Feneri Ramazan'da da boş durmadı. Yardıma muhtaç ailelere yardım etti. Şimdi İstanbul'da Küçükçekmece'de ücra bir mahallede yardıma muhtaç bir ailenin evine gidiyoruz.
Öyle yok.
Bu ev İnönü Mahallesi'nde, ismini de vermek isterim. Yanımda ailenin babası olan Ahmet Bey duruyor. Ahmet Bey daha önce bir felç geçirmiş. O felci nasıl olduğunu kendisine sormak isterim. Buyurun.
Yavrum ben Zonguldak'ta madende çalışırdım. Yer altında 300-400 metre tabanda çalıştığımızdan uzun zaman. Bir müddet sonra ayaklarıma felç indi. Yürüyemez hale geldim. Geçen sene de bizim kadın trafik kazasından ölünce çoluk çocuk silme sifim döküldü kaldı. Bunlar da böyle her biri perme perişan. Kimi sağda çalışır, kimi solda çalışır.
Ama ağlamak yok.
İşte en küçük de bu yavru. Biz de böyle perişan kaldık.
Peki sen ailene nasıl bir katkıda bulunuyorsun? Okula gidiyor musun? Bize bunları anlatır mısın?
Ben orta üçten okulu terk ettim. Demir yolların kenarından kömür topluyorum.
Hep bunu mu diyeceksin sen?
Kışın öyle ısınıyor. Sanayide çalışıyorum. Her ne iş olursa yapıyorum. Hamallık, taşımacılık, her şeyi yapıyorum.
Anladım.
Bu kadar.
Peki sen güzelim, sen ailene bir katkıda bulunuyor musun?
Evet, komşulara temizliğe gidiyorum. Bulaşıklarını yıkıyorum, evlerini temizliyorum. Evin yemek ve temizliği de bana ait. Böyle eve bir geçim sağlamaya çalışıyoruz.
Sen de duydum ki okulda birinciymişsin. Adın Burak'tı değil mi?
Evet.
Biraz kendinden bahseder misin?
7. sınıfa gidiyorum. Seneye OKS sınavına gireceğim. Kayseri Fen Lisesi bekliyorum.
İnşallah. Sen Mehmet?
Ben ayakkabı boyuyorum. Mendil satıyorum. Arabaların camlarını yıkıyorum. Bu kadar.
Anladım. Demek ki bu ailenin durumu birazcık güç. Ben size güzel haberlerle geldim.
Öyle mi kızım?
Evet, Deniz Feneri TOKİ'nin evlerinden birini size ayarladı. İstanbul'da lüks bir semtte evde bütün eşyalar hazır, sizi bekliyor. Çocukların işte kıyafetleriydi, mobilya, şu bu, her şey içinde var. Ve bu arada Ömer'di değil mi?
Evet.
Ömer'e ayda yaklaşık 1,5 milyarlık falan bir maaş ayarladık. Yani bir işte çalışacak. Burak'a ise Burak final dershanesine kayıt oldun. Yani seni kayıt ettik ama istemezsen gitmeyebilirsin. Bu senin tercihin. Artık senin de düşünüyorum ki açık öğretime gitmen lazım senin de. Yani lise bitirmen lazım açık liseye.
Sana da öyle bir kurs ayarladık. Kurs gibi bir şey.
Sağ olun yavrum. Hepinizden Allah razı olsun. Deniz Feneri Derneği'nden de sizden de bize bir yuva açtığınız için hepinize sonsuz minnetlerimizi sunarız. Allah hepinizden razı olsun.
Peki Sarp. Size iyi akşamlar diliyorum. Hayırlı bayramlar.